Ne yaptılarsa olmadı. Altın dört bin doların üzerinde. Euro U S D'de dönüş sinyalleri var. Bitcoin hala negatif şekilde devam ediyor. Gümüş ise yine pozitif kalmaya çalıştığı bir evrede. Bütün bu enstrümanları ve piyasanın gidişatını konuşacağımız bir yayın olacak. Yayının sonunda bu hafta içerisinde oluşabilecek tüm senaryoları ve aynı zamanda bu senaryolar karşısında nasıl bir strateji geliştirebileceğinizi anlamış olacaksınız. Hadi başlayalım. Euro U S D ile başlıyoruz. Euro U S D'de günlük tablomuzda gördüğünüz gibi düşen etkisinde devam ediyoruz. Fakat majör trendimiz hala yukarı. Şurada nötr bölgenin altına sarktığını görüyoruz Euro U S D'nin. Fakat birkaç mum sonra tekrardan toparlayıp trend bölgesine, yani nötr bölgeye tekrar bir giriş yaptı. Burada dikkatimizi ilk çekmesi gereken şey diplerin dönmeye başladığı. Şu şekilde dip dönüşlerini kontrol ettiğimizde Euro U S D'de diplerin net bir şekilde döndüğünü gözlemliyoruz. Bu ne demek? Artık bir dip oluşumu yapıyor. Euro U S D'nin tekrardan bir dönüş, tekrardan yukarı yönlü hareketleri güçlendirebilmesi için bir yüksek dip oluşturması gerekiyor. Şu an dip dönüşlerini görüyoruz. Trend bölgesinde hareketlerini sürdürüyor. Dolayısıyla bu düşeni kırdığı andan itibaren Euro U S D için pozitif konuşmaya başlayabileceğiz. Şu an nötr bölgede hareketlerini sürdürse de dip dönüşleri bize bir mesaj veriyor. Bu mesaj belki de bu hafta yerine ulaşacak ve Euro U S D'de yukarı yönlü hareketler görmeye başlamamız muhtemel görünüyor. Şimdi de hızlıca Bitcoin tablomuza geçelim. Bitcoin'deki negatif görüntüyü de inceleyelim. Burada da gördüğümüz gibi Bitcoin tablosunda günlükte düşen etkisinde yine devam ediyoruz. Bitcoin'de de aslında benzer bir dip dönüşünü gözlemliyoruz. Yani kötünün iyisi bir sinyal diyebiliriz buna. Bitcoin'deki farklı olan durum haftalık majör tabloda bir düşen etkisinde olduğumuz için buradaki dip dönüşleri beni açıkçası biraz şüphelendiriyor. Ne zamanki haftalıkta bir düzelme gördük, haftalıkta bir yüksek dip gördük, o zaman yavaş yavaş Bitcoin'de pozitif konuşmaya başlayabiliriz. Şimdi de geçelim emtianın haylaz çocuğu gümüşe. Gümüşün haftalık tablosunda gördüğünüz gibi buradaki tuzak kanallar içerisinde hareketler devam ediyor. Geçen hafta demiştim ki her ne kadar aşağı gitse de alıcılar bir türlü bırakmıyorlar. Yani gümüş her aşağı gidişte yeni alıcılar topluyor ve alıcılar gümüşün daha da fazla aşağı gitmesine müsaade etmiyorlar. Dolayısıyla burada hem pozitif hem de negatif bakış açısı geliştirilebilir. Ama ben emtia genelinde pozitif bir düşüncede olduğum için gümüşte de bu hareketlerin gayet pozitif olduğunu değerlendiriyorum. Dolayısıyla biz gümüşte kritik bölge olarak şöyle bakalım. kırk yedi elli, kırk yedi kırk dokuz gibi bir bölge var. Tuzak, yani şuradaki mor tuzağın alt bandı. Bunun altında bir hafta kapanışı görmediğimiz sürece ben gümüşle alakalı negatif bir şey konuşmayacağım. Peki pozitif bir şey konuşabilir miyim? Şu anda gümüş için pozitif bir şey de konuşamıyorum. Neden? Çünkü arada derede sıkıştı kaldı. Yani ben gümüşte Buradaki üstteki mor tuzağın üzerinde bir kapanış, haftalık kapanış gördüğümde pozitif konuşabilirim. Alttaki mor tuzağın altında bir kapanış görürsem o zaman negatif konuşabilirim. Yani gümüşle alakalı haftalık tabloda benim gördüğüm şey iki arada bir derede sıkışmış bir gümüş var. Hemen kısa vadeli tabloya bakalım. Kısa vadede al sat yapmaya müsait bir gümüş var. Bu müsaitliği de bize sağlayan açıkçası oluşturduğumuz kanallar var. Bu kanallarda gördüğünüz gibi hareketler net bir şekilde devam ediyor. Kanalın üst bantları direnç, alt bantları destek, denge bölgeleri hem destek hem direnç şeklinde hareketlerine gümüşün yön veriyor. Dolayısıyla bu noktada kesik çizgiler bizim için destek bölgesi kırk sekiz civarından geçiyor. Onun altında kanal desteğimiz kırk yedi yirmi bir civarından geçiyor. Onun altında kırk altı, onun altında kırk beşli bölgeler destek bölgelerimiz. Üzerinde ise direnç bölgesi olarak kırk sekiz yetmiş sekizden geçen kanal direncimiz var. Onun üzerindeki bu kesik çizgiler kırk dokuz elli yediden geçiyor. Onun üzerinde elli otuz yedi var. elli otuz yediye özel olarak dikkat etmeliyiz. Çünkü burası gümüşte dönüş sinyalini teyitleyeceğimiz bölgelerden bir tanesi olacak. Yine haftalık tabloda da önemli bir bölgeydi. Hatırlatmak isterim. Biz gümüşle alakalı direnç bölgelerimizde satış, destek bölgelerimizde alış yaparak belli bir strateji içerisinde, yani bu yatay süreci destekte al, dirençte sat şeklinde kanallarımızdan faydalanarak, burası çok önemli. Kanallar gümüşe resmen yön veriyor diyebiliriz. Dolayısıyla kanalları dikkate alarak, kanaldaki destek direnç bölgelerini dikkate alarak stratejinizi geliştirebilirsiniz. Ben yine bu kanalları TradingView'de paylaşıp videonun altına zamanlamasına göre görebileceğiniz şekilde sizinle paylaşmış olacağım. Şimdi geçelim majör enstrümanımız olan altına. Altında da hem dört saatlik tablomuza hem de haftalık tablomuza bakacağız ve bu tablolar bize ne mesaj veriyor bunları anlamaya çalışacağız. Altında şu düşen trendi görüyorsunuz. Bu düşen trendin üzerinde bir kapanış yaptık. Fakat bu trendin kırılması sadece altının yukarı gitmesi için yeterli değil. Bu trend belki şöyle çizersek kırılmamış da olabilir. Ufak tefek oynamalarla bu trendin kırılmadığını da savunabiliriz. Veya şöyle yaparsak kırıldığını da savunabiliriz. Ama benim için önemli olan şey bu trendin aşılmasının ardından mavi kanalların da üzerine çıkılması. Çünkü bu mavi kanallar bize bir süredir sıkıntı çıkarıyor. Önemli bir direnç bölgesi olmuş durumda. Biz altında şöyle bir hareket gördüğümüzde bu kanalların destek olduğunu görürsek, bu kanalların üzerinde bu bölgede tutunmalar görürsek o zaman diyebiliriz ki pozitif sinyaller almaya başladık. Ardından altında diğer önemli bölgemiz buradaki kesik çizgiler, yani dört bin yetmiş iki bölgesi olacak. Bu dört bin yetmiş iki bölgesinin aşılmasından sonra ise bizi karşılayacak bölge yeşil kanalların olduğu bölge. Burası da dört bin yüz otuz dört dört bin yüz on dört arasından geçiyor. Benim en kritik dediğim, yani tekrardan bir A T H sinyali gibi görebileceğimiz dediğim bölgede buradaki mavi kanallar. Bu mavi kanalların kırılması halinde gayet pozitif bir şekilde altının hareketlerini sürdüreceğini konuşabiliriz. Tabii yukarıda yine direnç bölgelerimiz var. Bunları zamanı geldiğinde değerlendireceğiz. Ama kısa vadede altının dört saatlik tablosunda Trend kırmış gibi görünse de şu an biz tamam her şey bitti, pozitif düşeni tekrar kırdık. Zaten bir düşen kırmıştık. Bir sonraki düşeni de kırdık ve yukarı yönlü gidiyoruz. Böyle bir mesaj almıyoruz şu an. Aldığımız mesaj yavaş yavaş dip dönüşleri gerçekleşti. Trend dönüşümü sinyallerini alıyoruz. Fakat önemli direnç bölgelerimiz, yani önemli kanal dirençlerimiz mavi kanallar. Bu mavi kanalları geçmeden çok da pozitif şeyler konuşabilmemiz pek mümkün değil. Bu kanalları takip etmeye devam edeceğiz. Yine dört saatlik tablomuzu da TradingView'de paylaşıp kanalları gün gün, saat saat, anlık olarak takip edebilmeniz için linkini yorumlarda paylaşacağım. Haftalığa geçmeden önce günlük tablomuza da bakalım. Günlük tabloda da önemli bir direnç bölgesinde olduğumuzu net bir şekilde görüyoruz. dört saatlik tabloyla günlük tablo birbiriyle paralel şekilde ilerliyor. Şu an tabloya baktığımızda dört bin iki civarından geçen direnç bölgemiz var. Burası tuzak bölgesi. Yani biz buradaki tuzak bölgeden kurtulduğumuz anda yukarıdaki tuzak bölgeleri hedefleyeceğiz. Dolayısıyla biz şu bölgede şu an hala da altınla alakalı pozitif bir mesaj almıyoruz. Tuzağın altında olduğumuz sürece günlük tablo bize diyor ki hedef buradaki kesik çizgilerdir. Bu kesik çizgilere iniş alım fırsatı olacaktır. Biliyorsunuz ben üç bin dokuz yüz bölgesinin önemli bir destek bölgesi olduğunu savunuyorum. Bu bölgenin kırılması halinde aşağı yönlü başka hedefleri konuşmayı tercih ediyorum. Dolayısıyla bu bölge kırılmadıysa bizim aşağı yönlü risklerden bahsetmemizin çok da bir mantığı olduğunu düşünmüyorum. Bu tabloda da gördüğümüz gibi önemli bir direnç bölgesindeyiz ama dip dönüşlerini burada da gözlemliyoruz. Çok net bir şekilde dipler yavaş yavaş dönmeye başladı. Yani pozitif sinyaller var diyebiliriz. Şimdi bakalım haftalık tablomuza. Önemli destek bölgelerimiz üç bin dokuz yüz yirmi beş, onun altında üç bin sekiz yüz elli. Aynı zamanda bu üç bin sekiz yüz ellili bölge rally trendimizin F I B sıfır beş seviyesi. Bunun altında da üç bin yedi yüz yetmiş dokuz bu haftaki en önemli destek bölgemiz. Bu destek bölgesinin altında kalırsak aşağı yönlü hareketleri haftalık tablo bize söylemeye başlar. Geçen hafta demiştim ki altın bir dip oluşturmalı. Şu an henüz bu dibi oluşturabilmiş değil. Tamam, bu mum yeşil bir mum kapanış geldi. Fakat burada eğer bir yeşil mum daha görürsek biz bu yeşil mumla beraber burada bir dip oluştururuz. Yani bu hafta yeşil gövdeli bir mum kapanışı gerçekleştirirse haftalık tabloda biz sınır bölgemizi belirlemiş oluruz. Bu sınır bölgesi de muhtemelen üç bin dokuz yüz seksen yedi gibi bir bölge olur. Bu bölgenin altında biz bir kapanış, hafta kapanışı görmediğimiz sürece deriz ki artık altınla alakalı negatif hiçbir şey konuşamayız. Ne zaman ki bu bölgenin altında bir hafta kapanışı görürüz, o zaman tablo negatif mi oluyor diye düşünmeye başlayabiliriz diyeceğiz. Yani altında eğer bu hafta yukarı yönlü bir hareket gelirse ve yeşil gövdeli bir mum kapanışı görürsek, önce bir tepe yapmıştık, ardından güzel bir dip oluşturduk. Artık bu dibin altında bir kapanış gelmediği sürece yönümüz yukarı diyebileceğiz. Majör tablodan bahsediyorum. Bu hafta direnç bölgesi olarak önümüzde dört bin yüz seksen beş bölgesi var. dört bin yüz seksen beş bölgesi önemli bir direnç bölgesi olacak. Onun üzerinde de zaten son yaptığımız tepe olan dört bin iki yüz elli altı bölgesi var. Bu bölgelerin aşımı halinde dört bin dört yüz kırk dokuz, dört bin beş yüz yirmi birli bölgeler önemli direnç bölgelerimiz olarak duruyor. Genel tabloya bakacak olursak altında, gümüşte dönüş sinyalleri alıyoruz. Yine Bitcoin'de dönüş sinyalleri alıyoruz. Euro U S D'de dönüş sinyalleri alıyoruz. Sadece burada Bitcoin'de haftalık bir bozulma olduğu için oradaki günlük dönüş sinyallerini çok da dikkate almalı mıyız? Emin olamıyoruz. Oluşabilecek senaryoları konuştuğumuz ve stratejik olarak nerede alım satım yapabiliriz, nerede güvenli bir şekilde risk alabiliriz, bunların hepsini konuştuğumuz bir yayın oldu. Umarım işlemlerinizde faydalanabiliyorsunuzdur. İçeriklerim hoşunuza gidiyorsa ve faydalı oluyorsa nasıl faydalandığınızı yorumlarda yazmayı unutmayın. Aynı zamanda beğenileriniz ve yorumlarınızla beni destekleyebilirsiniz. Abone olup bildirim zillerini açarsanız da yayınlarımı kaçırmadan takip edebilirsiniz. Hepinize bol kazançlı, sağlıklı bir hafta diliyorum. Görüşmek üzere.